Mucizevi canlar, herkese selamlar. Uludağ'dan mucizeler aksın. Hey sen bir mucizesin diyerek, hatırlatarak videoma başlamak istiyorum. Bu mucizevi alandan, bu mucizevi doğadan, bütün o doğanın ihtişamlı enerjisi, neşeli enerjisi, yaşam enerjisi hepimizin hücrelerine aksın canlar. Dileğim budur hepimiz için. Beyin dalgalarından bahsetmek istiyorum size bu videoda. Beyin dalgaları çok çok bizim hayatımızda önemli kavramlardır. Farkına varsak da varmasak da biz gün içerisinde, yaşamın içerisinde halden hale gireriz. Halden hale girmemizin aslında karşılığı beyin dalgalarından beyin dalgalarına girer girer çıkarız. İşte halden hale girmek budur canlar. En üst, en yüksek beyin dalgası, yani o yüzden işte bu hallerimizi anlayabilmek için beyin dalgalarını anlamamız çok önemli. En yüksek beyin dalgası gamma beyin dalgası canlar. Hertz olarak çok yüksek bir hertzde. Çok fazla, yani nasıl diyelim, çok böyle ekstra ekstra alanlarda biz gamada oluyoruz. Çok böyle üst bir aktivasyon alanında gamada oluyoruz. Yani sürekli olarak hiçbir zaten beyin dalgasında bulunamıyoruz canlar. En yüksek aktivasyon frekansı gibi düşünebiliriz gamayı. Çok üst bir frekans. Çok fazla çalışılan veya işte çok fazla bahsedilen, çok fazla bilinen bir beyin dalgası da değil zaten. Şimdi benim bahsedeceğim 5 tane beyin dalgası var. Normalde birçok kaynaktan bakarsanız 4 tane beyin dalgasını daha çok duyacaksınız. En üst dediğim gibi çok fazla bizim deneyimleme alanında sürekli olamadığımız beyin dalgası gamadır. Ama en yüksek aktivasyonda ruhsal ve enerjisel olarak da biz gamaya geçebiliyoruz canlar. Ama dediğim gibi çok fazla deneyimlediğimiz bir alan değil. Özel durumlarda deneyimleyebiliyoruz gama beyin dalgasını. O yüzden çok takılacağımız bir yer değil orası. Onun bir altı beta beyin dalgasıdır. İşte beta beyin dalgası yaşamımızın çoğunluğunu oluşturan beyin dalgasıdır. Maalesef diyorum. Çünkü modern tıp diyor ki günde yarım saat civarı, yarım saat bir saat arasında beta beyin dalgasında olmanız lazım diyor. Beta şudur canlar. Odaklanma, konsantrasyon, stres, korku, endişe, gelecek, geçmiş, geleceğin korkusu, geçmişin kaygıları veya geçmişin travmaları, geleceğin kaygıları, her neyse bunları tutunduğunuz anlarda, sorun çözme anında, problem çözme anında hep betadayızdır canlar. Yani beyin dalgaları kendiliğinden beta'ya geçer. Bu bizim elimizde olan bir şey değildir. Yaradan bu mucizevi sistemimizi bu şekilde yaratmış. Neden? O şekilde işlev görmemiz gerektiği için. Şimdi tıp diyor ki günde yarım saat, bir saat maksimum betada olmanız lazım diyor. Şimdi bir düşünün bakalım kendi yaşamınızda siz günde kaç saat beta beyin dalgasındasınız? Stres altındayken betadayız. Sorun çözüyorken betadayız. Geçmiş gelecek kaygı telaşı da betadayız canlar.
Belki günün tamamını neredeyse betada geçirenler var. İşte bu bizi hasta ediyor. İşte bu bizim hücrelerimize, enerjimize, yapımıza aykırı bir durum ve biz bunu bu modern hayatta yoğun bir şekilde deneyimlediğimiz için bedenimize aykırı, enerjimize aykırı davranmış oluyoruz canlar. Diyeceksiniz ki hocam nasıl yapalım yani işimiz gücümüz böyle, ailemiz böyle, toplum böyle, işte yapmamız gerekenler var. Evet, şu an içinde bulunduğunuz durumlar bunları gerektiriyor olabilir. Ama her zaman hatırlayacağız, her şey ama her şey bir şekilde bizim seçimimizdir. Yaradan'ın mucizevi kurduğu bir sistem vardır ve bu sistemin içerisinde bizim içimizde mucizevi bir enerji vardır ve der ki seç, seçimlerinle geleceğini şekillendir. Siz de bilin ki o seçimlerinizle geleceği bu şekilde şimdilik şekillendirdiniz. Ama bundan memnun değilseniz değiştirmek her zaman da elimizdedir ve bizim seçimimizdir. Beta'nın bir altı canlar alfa beyin dalgasıdır. Alfa beyin dalgasını çok kolay anlarsınız. Anı yaşadığımız andır. Böyle oh çok şükür. Hani böyle rahatlık, geçmiş yok, gelecek yok, stres yok. Anda olduğumuz an alfadır. Benim videolarımda da çok fazla var. Sufi nefesiyle biz alfaya geçiyoruz. Alfa ve teta'ya geçiyoruz canlar. Onu deneyimleyebilirsiniz. Stresli olduğunuz anlarda beta'dan kendinizi daha aşağıya yani alfaya çektiğinizde ana gelirsiniz ve rahatlarsınız. Beta'da anda olamayız canlar. Yani şunu düşünün, karşıdan bir tehlike geliyorken, yani karşıdan karşıya geçiyorken beta'da olmak zorundayız. Çünkü beyin milisaniyeler içerisinde hesaplamalar yapar, geçmişe gider, geleceğe gider, referansları alır. Şu adımları atmalıyım ki ölmeyeyim der. Karşıdan bir aslan geliyorken beta'da olmalıyız ki hayatta kalalım. Yani anlamı şu, daha Türkçesi, gerçek bir korku varken bize beta gerekli. Ama gerçek bir korku yokken, stres yaratarak, geçmişe ve geleceğe takılarak baktığımızda, yaşadığımızda biz kendiliğinden beyin dalgalarımızı biz beta'ya çekiyoruz. İşte o bizi hasta ediyor canlar. Daha çok alfayı deneyimlememiz lazım. Bunda birçok yolu var. En basit haliyle hani şu an söyleyebileceğim sufi nefesi yapabilirsiniz gün içinde 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika ne kadar vaktiniz olursa ve sizin o beyin dalgalarınız kendinden alfaya geçer. Alfayı şöyle anlarsınız. Alfa eşref vaktidir. Hani böyle annemizin babamızın buluyorduk ya o eşref vakitlerini. Annelerimiz daha çok yönlendiriyordu bizi. Şu gün söyleyelim, şu saatte söyleyelim. <laughs> İsteyelim bir şeyi çünkü onun keyfi yerinde olur diye, andadır diye. İşte o eşref vakti alfa beyin dalgasıdır canlar. Alfanın bir altı işte mucizevi beyin dalgası dediğim benim teta. Bizim hep çalıştığımız beyin dalgası. Teta beyin dalgası canlar çok spiritüel bir beyin dalgasıdır. Bilinçaltı orada açılır teta beyin dalgasında. Uykunun başlangıcıdır. Tam uyku hali değil, derin uyku da biraz kapsıyor ama ilk girişiyle beraber uyku da diyebiliriz, rüya beyin dalgası da diyebiliriz. Ondan sonra ve bilinçaltımızın açıldığı beyin dalgası teta beyin dalgasıdır canlar. Tüm şifa çalışmaları teta frekansında yapılır. Bunu bilin. Kendiliğinden bu teta'dadır beyin dalgaları o anda. Tüm hipnoz, yani yarı hipnoz Teta beyin dalgası demektir. Yarı hipnoz halidir. Ne demek yarı hipnoz hali? Yani uyanığız, hafif uykumuz geliyor, bilincimiz açık, kendimizdeyiz ve bilinçaltımız açılıyor. 4 ve 8 Hz arasındadır. Şimdi diğerlerinde farkındaysanız hertzleri söylemedim. Şimdi burada biraz bahsetmek istiyorum. Teta beyin dalgası 4 ve 8 Hz arasıdır. Hertz dediğimiz olay, diğer videolarımda da bahsettim ara ara. Çok basittir canlar. Bir fotonu düşünün, bir ışık yani en basit haliyle. Bir saniyede bir kere hareket ediyorsa 1 Hz deniyor buna. Bir saniyede iki kere hareket ediyorsa 2 Hz. Bir saniyede 4 kez hareket ediyor böyle. Bir saniye içinde 4 kez hareket yaptı diyelim ki 4 Hz. Tanımı bu canlar. Bir saniyede 100 hareketi varsa 100 Hz demek bu. 4 ve 8 Hz arası, yani o beyin dalgalarımız bizim bir saniyede 4 defa ile 8 defa arasına geldiğinde, yani bu düşük oluyor. En yüksek gamma, onun bir altı beta, onun bir altı alfa, daha düşüğü beta beyin dalgası canlar. Bir saniyede 4 ve 8 salınım olduğunda, hareket olduğunda biz beta'da oluyoruz. İşte beta bilinçaltının açıldığı. Pardon, teta bilinçaltının açıldığı. Mesela benim de öğretilerini ve eğitimleri sürekli verdiğim ve çok sevdiğim theta healing eğitimi de işte bu teta beyin dalgasını sürekli kullanarak içinde bir sürü teknikler ve araçlar barındıran bir öğretidir. Theta healing, onun gibi düşünün canlar. Teta'da biz teta'dayken sezgilerimiz açılır. Biz teta'dayken duru görümüz açılır. Teta'dayken duru sesimiz açılır. Kaynağa bağlanırız canlar. Kaynağa, sonsuz kaynağa, Yaradan'a bağlanırız. Teta beyin dalgasında. Namaz kıldığınızda, kafanızı secdeye getirdiğinizde teta'dasınızdır. Kur'an okuduğunuzda teta'dasınızdır. Anlarsınız, hafif uykunuz gelir. Ve bilinçaltınız açılır, gözyaşı gelebilir. Esneme yoğun olur. Benim videolarımda teta yüklemeleri size yapıyorken çok fazla bende esneme oluyor biliyorsunuz. Bu da teta beyin dalgasına geçtiğim içindir. Bunun başka bir nedeni yoktur. Özellikle de belirtiyorum. <laughs> Bunun altında farklı şeyler arayanlar oluyor çünkü. Sadece beyin dalgaları yavaşladığı için ve uyku hali geldiği için canlar. Teta aynı zamanda rüya beyin dalgasıdır. Yani biz teta'da rüyada oluyoruz. O zaman biz teta'da yaptığımız çalışmalarda rüyamıza müdahale ediyoruz. Bu ne kadar muhteşem bir şey. Lucid rüya denen bir kavram vardır. Lucid rüya dediğimiz astral yolculuktur canlar. Pardon, astral yolculuğun içindeki bir eylemdir. Rüyadayken uyanıp rüyada olduğumuzu fark etmek ve orada değişiklik yaptığımızda işte bu lucid rüya oluyor. O zaman biz geleceğimizi, kaderimizi değiştiriyoruz. İşte teta beyin dalgasında yaptığımız her şey de bunun gibidir canlar. Teta beyin dalgasında yaptığınız yüklemeler, dönüşümler, temizlikler, gelecek vizyonlamaları hayatınızda çok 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 çabuk Yani anda diyeceğim, bazen anda, bazen çok kısa sürede, zamanına göre tabii ki her şey de değişiyor. Çabucak açığa çıkar canlar. O yüzden teta frekansı çok sevdiğimiz, bilinçaltının açıldığı, bilinçaltı temizliklerini yaptığımız, yüklemeleri yaptığımız ve bütün kaderimizi değiştirebildiğimiz beyin dalgasıdır canlar. Onun bir altı da delta beyin dalgasıdır. Delta da yoğun bakım koma hali gibi düşünebilirsiniz. Yine o çok bizim çalıştığımız bir beyin dalgası frekansı değildir canlar. Burada özellikle yine en öne çıkarmak istediğim teta. Biz beta'dayken yaradanı duymuyoruz canlar. Çünkü zihin var. Biz beta'dayken kaynağı duymuyoruz. Sezgilerimizle gitmiyoruz, zihinle gidiyoruz. Halbuki zihin sınırlıdır. Ama yaradan sonsuz kaynaktır. İşte o sonsuz kaynaktan bilgi alabilmek için, sonsuz kaynakta bağlantıda olabilmemiz için teta'ya geçmemiz lazım. İşte çalışmalarımızda bu yüzden daha çok teta beyin dalgasında, bilinçaltı, spiritüel beyin dalgasında canlar. İşte benim bakış açımla, vizyonlarımda, benim objektifimden beyin dalgalarının genel hali bu şekilde. Bunların tabii çok özel ayrıntılı bir şekilde konuşulabilir. Ama genel olarak bu bilgiler bence bu videodaki enerjiyle sizin için yeterli. Katkı olsun, mucizeler aksın canlar.